Gelsene. Biz bu denizi bu halde görmeyeli bayağı bir zaman var. Deniz gerçekten çok yüksek ve çok dalgalı. Keza dün akşam da öyleydi. Biz dün akşam da buradaydık. Olta balıkçılığı yapıyoruz. Burada balık tutuyoruz. Denizin bu halde olması bizim için çok iyi değil ama doğa böyle uygun görmüş, böyle olmuş. Kolluk kuvvetler de burayı kapattılar. Girişi çıkışı insanların iyiliği için, emniyeti için kapattılar. Biz de onlara uyuyoruz. Denizi seyrediyoruz sadece, dalgayı seyrediyoruz. Allah bundan daha beteri olmasın.
Karadeniz'in doğası değil mi abi?
Evet, doğası bu. Yani her sene böyle bir şey olmuyor. Bu aşağı yukarı 3-4 yıldan beri böyle bir dalga görmedik. Daha da artacak. Verilere bakıyoruz. Sistemlere bakıyoruz. Kurulu sistemlerimiz var bizim. Dalgayla ilgili, havayla ilgili. Onlara bakıyoruz. Bu akşam ve yarın akşama kadar bu ve daha fazlası olacak. Cumartesi günü denizimiz yatacak. Öyle. Şurada tam ortada küçük bir şey var, merdiven var.
Kardeşim seni bir tanıyalım. İsim soy isim nedir?
Emirhan Vayni.
Emirhan Vayni.
Vayni, evet.
Kardeşim rıhtımdayız bu akşam. Gezmeye geldiniz siz ama bayağı büyük dalgalar da var. Neler söylemek istersin?
Her zaman geldiğimiz gördüğümüz bir yerdi. Bugün geldik. Durum böyle. Kapatmışlar rıhtımı.
İlk defa görüyorsun değil mi burada büyük dalgalar?
Ben ilk defa yürüyorum. Yani.
Evet abi. Yani bu kadar büyük bir dalga.
Can ve mal
Büyükşehir Belediyesi yaralanma olmasın diye kapatmış buraları. Yani en iyisini de yapmış.
Belediyeye buradan teşekkür ederiz.
Peki daha önce böyle dev dalgalar görmüş müydünüz?
Görmedik abi. Yani rıhtıma devamlı geliyoruz. Yani ilk defa bu kadar büyük bir dalga gördük. Ya tabii ki bizden önceki nesiller de görmüş olabilir ama biz ilk defa gördük Z kuşağı olarak.
Bu akşam da gezmeye geldiniz galiba değil mi?
Evet abi, gezmeye geldik. Evet. Gezmeye geldik. Aynen.